Peygamberimizin dedesinden sonra hangi amcası himaye etmiştir? Ebu Talib. Peygamberimizi gören Müslümanlara ne ad verilir?
Sahabe.
İslam tarihinde Hazreti Hatice ve Ebu, Ebu Talib'in vefat ettiği altı yüz yirmi yılına ne ad verilir?
Hüzün yılı.
Arabistan'da İslam'dan önceki karanlık döneme ne ad verilir?
Cahiliye dönemi.
Peygamberimiz hangi yılda ve nerede dünyaya gelmiştir?
beş yüz yetmiş bir yılında Mekke'de doğmuştur.
Peygamberimizin doğumuna hangi kandil olarak anarız?
Mevlid Kandili.
İslam tarihindeki ilk hicret edilen yer neresidir?
Habeşistan.
Doğru cevap.
Peygamberimize gelen ilk ayetler hangi surede geçmektedir?
Alak Suresi.
Peygamberimizin hicret esnasında yol arkadaşı kimdi?
Hazreti Ebu Bekir.
Güvenilir bir insan olduğu için Hazreti Muhammed'e hangi lakap verilmiştir?
Muhammedül El-Emin.
Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye göç, göç etmesine ne ad verilir?
Hicret.
İslam tarihindeki ilk kadın şehit kimdir?
Hazreti Sümeyye.
Kabe'de bulunan ve cennetten geldiğine inanılan kutsal siyah taşın adı nedir?
Hacer-i Esved taşı.